Çok oynayasım da yoktu ama.
Dünyamıza yönelik bir istila tespit ettim.
Kolay gelsin.
Yok ya, diğer takımın patırtısıymış.
Sen. Kimse de konuşmuyor, biri merhaba dedi ama. Böyle buraya gidip pencereye smoke düşebilirim, balkon.
Yardımcı olun hadi.
Evet. İso kostüm var mı kanka?
Şimdi bir AFK kalacağım.
Kostüm. Çocuğu ölümüne kuruyor Spike.
Spike yerleştirildi.
Burası. Ay, ne olur kuşatma da.
Helal.
Nasıl bir elde anlamadım ama.
Ben varken başka silah var.
Dolduruyorum.
Ben piklemek istemiyorum ki.
Mid var, mid'dekini öldür. Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz helal.
Aresini alsanız, Ares'ime koş, Ares'ime koş, Ares'ime koş.
Hiçbir şey yapmadım. Normalde ben sabırlı oynamayı seviyorum.
Burası.
Mesela şu köşeye geçip oynuyorum. Ama bunlar koşuyor. Sonra koşmasam baitledin diyecek. Koşunca vuramıyorum. Gerçekten.
Gizlice bakmak yok.
Var var var.
Dolduruyorum.
Ya ana.
Clove hepsi A'da he.
O zaman A'ya gidelim.
Helal.
Benim yalan.
Vandal al. Clove. Git Vandal al.
Girmediler zaten. Onun için gelin B şey yapıyoruz. Neydi o?
Cypher. Tek efendim.
Kanka bir aydır ben oyun oynamıyorum da oyunun seslerini mi bozmuşlar?
Kanka bilmiyorum valla. Ben de CS'den geçtim.
Çekilin yolumdan.
Ne zaman geçtin amına koyayım? Dün mü geçtin oğlum?
İnsanların ya yan hesabı ya da CS'den geçmiş oluyorlar.
Dün geçmiş.
Ya.
Şuraya dikkat.
Hiçbir şey yapmadım. Vandal alabileceğim alamadım yine.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim.
<laughs> Yeter.
Şuraya dikkat.
Korkuyorum. Herkes ölüyor birer birer. Harika. Şu Vandal'ı, Vandal Vandal'ı alalım.
Spike yerleştirildi.
Gidelim. Sırayla düşüyor herkes.
Sis atıyorum.
Ah, göremiyorum.
Ya buzuna.
Sus artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birini vurdum.
Pardon. Pardon.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz ortada düştü.
Spike
Bir düşman kaldı.
Adama hiç salacağım o yüzden. Şimdi kaçacağım güvenilir bir yere. Main'de vurmuştu. Bizim Ayso'yu. Şurada saklanacağım. Beni bulmasın diye.
Ananı sikeyim. Heyecandan kaçırdım.
Arka öldü. Smoke mu atsam, yaklaşsam mı? Tamam, hiçbir şey gerek kalmadı. Konuşmuyorum, konuşayım bari. Ama ne konuşayım? Bazen işte insanın böyle şey olmuyor, enerjisi mi olmuyor desem.
Gizlice bakmak yok.
Ama şeklimle bizim takımla oynama şekli çok uymuyor. Ben daha böyle sabırlı oynuyorum.
Burası. B'de düşman görüldü.
Spike buradaymış yalnız.
Ya sen atacağım hadi sikeyim ya. Herif kanka.
Bir düşman kaldı.
Herifleri falan varmış, yazık.
Sadece durup beklesem.
Ben kör oldum, o yüzden Sky'la pikleyemedim. Yapabileceğim bir şey yok. Azıcık. Ya bir de neden böyle açık piklersin ki?
Burası.
Tek kişi böyle buradan buraya.
Burası.
Burada dursan ya.
Burası. Geliyor, tut.
Yetmedi herhalde.
Korkuyorum, gerçekten çok korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Mermimin olmadığını fark etmedim ama neyse ki adam <laughs> kendini tutmuş ultiyle.
Kanka bu cesaret nereden geliyor?
Tek tabanca.
Buna ne deniyordu? Hah, başkası adına utanmak. Arkadaşlar, yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın. Beni önce bir dürtün.
Hadi shot demon.
Beyler Instagram ne zaman açılıyor?
İşaretimle.
Cypher'ın trapleri işe yaradığı zaman.
Gizlice bakmak yok. Gittim mi sandınız?
Ultim hazır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kör etme ya.
Benden kurtulup gençleştim resmen. Şak diye.
Kanka Sage'e 114 vurdum. Kendine ne kadar can vermiş hesaplayın.
Spike yerleştirildi.
İyi, Sage'in üstüne oynayabilirim buradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sessizce yürürsem ama Cypher'ın düşmesi kötü oldu.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Windows'daydı.
Oyalayacak ki beni. Oyalayacak, çıkmayacak. De yok ki.
Ay bakamayacağım.
Ha, şimdi patlayacağım zaten.
Patlama ne olur.
Öleceğim yani, öleceğim.
Buldum.
Cypher niye beni korumuyorsun amına koyayım ya?
Jetlerin neresi acaba?
Spike yerleştirildi.
Gençleştim resmen.
Bir saniye baitlesene beni.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Koşa geliyor.
Spike'ı imha et.
Yani Jett koşa koşa geliyor. Sanki duymayacağım.
Gel sen çöz istersen, ultin açılıyor.
Sağ ol. Ultim hazır. Öten aleti durdurdum. Çekilin atıyorum.
Oye! Canavar geliyor.
Gözlerini kapatalım.
İyi misin?
Spike yerleştirildi.
Gittim mi sandınız?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Dengesizleştiriyor.
B'de düş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az daha gidiyor.
Kafada yedik, harika.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Şunun etrafından dolanacağım. Çünkü main'den atıyor muhtemelen. Sage'i tek yakalayabilirsem sadece Gekko main'de smoke düşerim.
Bir düşman kaldı.
Dört etti.
Okay, oh. Bak vakit de yok ki.
Yük kalmadı. Geliyor tut. Bu harika oldu.
NT diyelim. NT olsun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paranızı kullanın. Onlar da kullanıyor.
NT. NT, NT. Bu sefer alamıyorum maalesef dost tikeler. Param yok.
Amına koyayım. Çekil ben de geçeyim. Amına
Çok gereksiz pikledim.
Sikecekler bizi.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Burada vursam yok.
Enti.
Güzel deneme güzel.
Gençleştim resmen.
Ananı sikeyim.
Dolduruyorum.
Pardon, geçebilir miyim? Eyvallah.
Siper oluşturuyorum.
Eyvallah.
A'da düşman görüldü.
Ses alıyorum.
Bir düşman kaldı.
Özür dilemeyeceğim.
Nice. Evet,
Beyler ben çok sıkıldım bu hayat.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçma kaçma.
Gizlice bakmak yok.
Aga.
Leri salıyorum.
Odaklanıyorum.
Arkamdan.
Mermileri
Ya siktir et, gelme gelme gitme oradan. Gelme zaten. İso ne yapıyorsun? İso ne yapıyorsun?
Crit attım.
Vurmayacağım ya. Side içi var. Hiç güvende hissetmiyorum. Baksana hemen dibim var.
Bekle.
Bekliyorum zaten.
Bir düşman kaldı.
Helal la.
Ve biri daha gitti.
İso sen manyak mısın?
Ne oynadık?
O parazitler burayı geçe...
Gidin.
Ödüm koptu ya.
Yerini elimle koymuş gibi
Spike B'de
Vallahi.
biliyorum.
düştü.
Gerçekten tebrik ediyorum bu kişiyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
70 vurmuşum ya. Son adam bana one tap attı biliyor musunuz?
Ben Cypher'la oynayacağım. Kendisi çok güven veren bir abimiz. Aynı benim gibi sakin oynuyor. Oyunu daha sakin. O yüzden o nerede ben orada.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana güveniyorum Clove.
Olmadım. Olmadı.
B'de düşman.
100 yıl sürdü ama vurdum.
Gençleştim resmen.
Hadi bismillah giriyoruz sayda.
Zayıflatıyorum. Dolduruyorum.
Burası.
Bakalım herkes nerede?
Burası. Öldü. Daha hazır değil.
Oye! Canavar geliyor.
Ben tutuldum. Harika. Harika. Arka, evet arka var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Oh. Soğuk terler döktüm.
Yine geldik. Ve ben Eko'ya düşüyorum bu elden sonra.
Gidelim kankiler. Gittim mi sandınız?
Ananı sikeyim, iki kişi var lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkinci yere öldüm. Eko'ya düştüm.
Beyler bitirelim ha. Kırmızı attım.
Gizlice bakmak yok.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Aa, bak bu bana şeyi hatırlattı.
Abi hiçbir yere giremiyorsak mid'e gireceğiz.
Bir keresinde şey yapmıştım.
Ben sizi mid'e sokacağım. Bir çocuğumla ben.
Neyse,
Gel Gekko.
Tamam.
Hayır hayır.
Bekle bekle bekle.
Burası.
Ya sulamını sikeyim senin ya.
Ya nasıl öldürdük ya? Ben malım, benim sikim benim.
Ondan Jett ödümü kopardı gerçekten.
Ananın amı.
Ve bizimkiler de pek yardımcı olmuyorlar. <laughs> Küfürler havada uçuşuyor ve ne yapsam bilmiyorum, ben A'ya gideceğim.
Atıyorum.
Clove'un yarım canı var da iyi almıştım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
3.
Helal.
Ananı siker. Sikerim.
Cypher burada, Jett'in yerini bilmiyor.
Çekilin yolumdan. Bir tane daha.
Şu plant'i alayım, bir de silah alayım kendime.
Bir düşman kaldı.
Aa bela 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 sal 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 bela amına.
Satmazsak zaten bitti.
Dur dur.
Zayıflatıyorum. Dolduruyorum.
Arkanı benim ha. Gidip alsana lan bela olsun.
Atlamadım Mustafa. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.